Hamas'ın İsrail'e saldırmasının ve ardından İsrail ordusunun Gazze Savaşı'nı başlatmasının üzerinden tam bir yıl geçti. Bugüne kadar on binlerce kişi öldü, yüz bini aşkın kişi de yaralandı. Her gün can kaybı daha da artıyor. İsrail'in saldırıları sadece Gazze ile de sınırlı kalmadı. Hamas lideri Haniye, İsrail'in İran'da düzenlediği bir suikast sonucu hayatını kaybetti. Savaş Beyrut'a da sıçradı. İsrail saldırılarının birinci yılındayız. Osman Terkan, Gazze saldırılarının başladığı Siderot kentinde son durumu aktaracak bizlere. Osman, her şeyin başladığı yerdesin aslında, tam bir yıl önce bugün her şeyin de başladığı nokta diyebiliriz orası için. Neler aktaracaksın?
Evet Zehra, her şeyin başladığı nokta diyebiliriz Siderot için. Çünkü Kassam Tugayları sabah saatlerinde ilk giriş yaptıkları yer bu noktaydı, Siderot'tu ve ardından da İsrail ordusu karşı saldırıya geçti ve o saldırı günümüzde artık katliama dönüşmüş durumda. Kara harekatının da başladığı nokta, hava harekatında da kapsamda da hava harekatı kapsamında da ilk vurulan yerler arkamda Beyt Hanun, hemen görebildiğiniz yer. Beyt Hanun deniz tarafındaki e, noktasındaysa Beyt Lahiya bölgesi yer alıyor. Şimdi Cüneyt Ali Horozal size o bölgeyi gösterecek son halini. Bir yıl geride kaldı ama manzara yine aynı. Zaten yıkılmış evleri, yıkılmış binaları ki bugüne kadar açıklanan rakam Gazze şeridinde yaklaşık üç yüz yetmiş bin binanın hasar gördüğü, kullanılamaz hale geldiğiydi. Ama ilk hava saldırılarının gerçekleştiği noktayı bakın görüyorsunuz. Her yer yerle bir edilmiş durumdaydı. Şu anda da dumanın yükseldiğini görüyorsunuz ki az önce yayından birkaç saniye önce ard arda atışlar yapıldı. Obüs atışlarıydı zannediyorum. Bu ne demek? Halen bölgede sıcak çatışmaların devam ettiği anlamına gelir. Neden burada sıcak çatışmalar var? Çünkü Kassam Tugaylarına ait tünellerin olduğunu biliyoruz ve halen Gazze şeridinin özellikle tabii ki siviller güneye kaydırılmıştı, zorunlu göçe zorlanmışlardı ki bu noktadan güneye giden yaklaşık bir nokta üç milyon Filistinli var. Zor şartlar altında, imkansızlıklar içinde bir yıldır yaşam mücadelesi veriyorlar. Ama bir taraftan da Kassam Tugaylarının İsrail askerlerine direnişi de devam ediyor. Kısıtlı da olsa, çünkü kuzey bölgelerden ilk başlamıştı. Kara harekatı, hava harekatıyla birlikte bir süpürme operasyonu yapıldı güneye doğru. Ama görüyoruz ki bakın hala ard arda patlama sesleri bulunduğumuz noktaya kadar geliyor. Hala görüyoruz ki karşıda Gazze şeridinde sıcak çatışmalar devam ediyor. İsrail ordusunun e, imha etmeye çalıştığı noktalar var. Tabii şunu da belirtelim. Şimdi katliama dönüşmüş saldırılardan bahsediyoruz. Evet, İsrail ne uluslararası toplumun tepkilerini önemsedi bugüne kadar, ne Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin, bakın yine şiddetli bir patlama sesi bulunduğumuz noktaya geldi, ne Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararlarına e, uydu, ne Uluslararası Adalet Divanı'nın talimatlarına uydu. Bunları görmezden geldi. Hatta e, müttefiklerinden gelen çağrılara bile kulak asmadı ve saldırılarını şiddetlenerek devam ettirdi. Ve geldiğimiz noktada bugün bir yıl üzerinden geçti ve halen Gazze'de saldırı yapmaya devam ediyor. Bakın şimdi Cüneyt Ali Orazal sizlere göstersin. İleriden yoğun bir duman çıktığını göreceksiniz. Bakın o nokta saniyeler önce vuruldu ve tabii hangi hedef, Kassam Tugaylarına ait bir tünel mi imha ediliyor yoksa bir mühimmat deposu mu? Tabii ki bunu İsrail yetkililer açıklıyor ama şu an gördüğüm kadarıyla bakın hemen karşımızdan yaklaşık bir kilometre yok herhalde mesafemiz. Gazze şeridinin kıyı hattından yoğun bir duman yükselecek. Orası az önce altı yedi atış yapıldı. Muhtemelen savaş uçakları tarafından yapılıyor ve yoğun duman çıktığını görebiliyoruz. Tabii bu saldırılarda İsrail'in katliamlara dönüşen saldırılarını İsrail her daim e, gerekçe olarak vurduğu noktaları Kassam Tugaylarına ait stratejik noktalar olarak gösterdi. E, ya da Hamas'a ait işte karargahlar dedi. E, ama vurulan yerlerin arasında şunu biliyoruz ki hastaneler var. Sığınmacıların kalmak için gittiği, buradan yaklaşık bir nokta üç milyon sadece sığınmacının kuzeyden güneye göç ettiği ve onların sığındığı okullar, ibadethaneler ki şunun örneğini vereyim. İki gün önce yine Gazze şeridinde bir ibadethane vuruldu. Sığınmacıların kaldığı yirmi bir kişi hayatını kaybetti. Okullar, ibadethaneler, hastaneler, Şifa Hastanesi'ni hatırlayacaksınız. Yine Hamas'ın karargahı olduğu iddiasıyla İsrail çok ciddi bir operasyon düzenlemişti. El Baptist saldırısına, hastanesine yönelik saldırıyı da hatırlayacaksınız. E, hemen başıydı yani. E, muhtemelen e, bir yirmi Ekim'di galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E, yani e, saldırıların devam ettiği ilk günlerdi ve beş yüz kişi hayatını kaybetmişti. Füzelerle vurulmuştu. E, tabii ki e, İsrail e, bu saldırıyı kabullenmedi. E, ama e, tabii emareler, e, bir inceleme heyeti gitti bölgeye. Emareler İsrail'in vurduğu yönündeydi. Yani İsrail her seferinde reddetti bu saldırıları. Sığınmacılara yönelik yerleri vurduğunu reddetti. Hepsini karargah dedi. Kassam Tugaylarına ait stratejik noktalar dedi ama e, geldiğimiz noktada şu: kırk bir bin sekiz yüz kişi bugüne kadar, ki bunlardan on yedi bini çocuk, on bir binden fazlası kadın şu anda katledilmiş durumda. E, hayatını kaybedenlerin sayısı neredeyse kırk iki bine ulaştı. yüz bine yakın e, yaralı var. Tabii geride kalan manzara işte görüyorsunuz, yerle bir olmuş Gazze.